Şu anda köyümüzde bir haftadan fazla oldu, bir tırtıl istilasına uğradık. Meradan başlıyorlar, tarlalara girmeye başladılar. Özellikle bağ bahçelere de zarar veriyorlar. Belirli bir alanlara ilaçlama yapılıp belki durduruyoruz ama meradan geldiği için bir daha tarlaya giriyor. Şimdi bağlara da sarmaya başladı. Özellikle asma üzümlerini hepsini şu anda yok ediyor bu tırtıl.
Şimdiye kadar böyle hiç yani hayatımda böyle görmedim. Hem ekinimizi hem maramızı mahvettiler. Evimize kadar girmişler. Çocukları korkuyorlar. Bir ricam var, devlet bize bir yardım etsin.